Hepinize merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Sizlerle beraber böyle kendi yeni tipimle karşınızdayız. Şimdi yeni dünya açarak güzel bir ev taşıyacağım.
Bu ne?
Ya da bir şeyler yapacağım, bilmiyorum. Şarjım az ama olsun. Sizler için çekiyorum video. 10. videom olacak. Şarjım da 28'miş. <laughs> Olsun. Sizle şimdi ayarları... Aa! Çıktım yanlışlıkla, bir saniye arkadaşlar. Şöyle düzelteyim. Tamam. Balon neyse. Toprak gel yatak odasına. Arkadaşlar anne ben yatak odasına gidiyorum. Ses var. Evet arkadaşlar, şimdi sessizlik. Kulaklık takıyordum arkadaşlar ama takmayacağım. Normalde ben her sabah bir şeyler izlerim. Ama sizler için tabii uğraşacağım. Çünkü kanalımda bir sürü video olsun istiyorum. Abone olmuyorsanız olmayın kardeşim, ben ne yapayım? Abone olmanız için uğraşıyorum yani. Allah Allah. Arkadaşlar lütfen abone olun. Abone olmayanı bak, bu videoya 2000 izlenme olsun. Yoksa ben ne yapacağımı bilirim kardeşim. Olmazsa sinirlenirim. Şimdi halamların orada bir kedi var, Joker. O doğuracakmış. Eğer o gelirse ve kanalında bir 50 abone falan olursa o kediyi sizlerle beraber çekeceğim. Kayda alacağım onu. Sizlere göstereceğim. O günü komple hep bekliyorum. Hep soruyorum halama, hala doğdu mu kedi diye. O da yani ne desin? Ama doğmuyor artık. Ya çok bekledim. Çok zaman geçti. 3 ay beklemem gerek. Bekleyemem ki. Daha onlar aylık bile olmamıştır ya.
Kim bilir kaç tane. Eğer bir tane doğuracaksa artık kendimiz almalıyız. Oo arkadaşlar, şu zemine bakın. Arkadaşlar şimdi siz hep zengin moda girdiğinizde elinizde hep böyle eşyalar geliyor bakın. Hep böyle eşyalar geliyor ya. Siz de o zaman şöyle bir pratiği deneyeceksiniz. Önce şunu bir sileyim. Yeni dünya, eğer zengin mod açacaksanız önce Survivor, sonra o tuşa basıyorsunuz. Eşyalarınız yok. Sonra zengin moda alıyorsunuz. Gece olmamazlık da yapabilirsiniz. Ve eşyalarım gelmedi. Siz de bu yöntemi yapabilirsiniz. Ay burada maden varmış ya. Maden videosu yapacağım arkadaşlar. Kendime çubuk falan alacağım. Crafting alacağım. Kesinlikle ay golden apple yok diyecektim ama var. Şu zırhları da giyerim. Sonra canına elmasları falan kendim bulmaya çalışacağım. Ama golden apple gerek. Yatak. Yok. Yatağa gerek yok. Yok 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 yok. Odun. Yok ya. Bir tane crafting alırım dedim de neyse o orada kalsın ve fakir moda alacağım. Ay çok heyecanlıyım. Acaba elmas bulabileceğim mi? Orası çok büyük bir maden mi? Böyle kastı dedim. Kasması geçti. Sesi açayım. Tamam. Ay çok. Ay canım nereye gitti? Şurada hazır demir var ama ben meşale almayı unuttum. Ne güzel. Yani bir insan meşale almayı unutur mu? Ara sıra ben de kafası oluyor. Neyse koymayayım şöyle, haksızlık olmasın. Oyunun sesi bu kadar mı ya? Ayarlardan sesi yükseltmeye çalışacağım. Bu ne? Drop item.
Evet. Bir Survivor açtığımızda eşyalarımız gitmeyecek galiba. Çünkü orada drop item yazıyordu. Ölünce gitmiyordur. Ya neden bu iki stack görünüyor? Bir tane. Şuradan hemen alacağım. Anam orada da var. Ha! Oraya gitmem gerek. Güzelce kıralım, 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 kıralım. Ne varsa bul işte, ne varsa, ne varsa. Aa. Yalnız 10 tane demir olmuş. Şu granite yazan bir şey atayım. O işe yaramıyor item. Ay. Ay korktum. Burada bir sürü kömür var. Burası boş. Tamam o zaman buradan aşağı inelim. Belki elmas falan çıkar dedim. Oo. Buranın altında böyle bir yer var. Anam. Neyse şöyle güzelce kazıyım. İnşallah altında lava olmaz. Çok karanlık. Ay! Oha! Madene düştüm. Redstone var. Aa, şu suyu kapamam gerek. Çoğaltıyor suyu abicim, kapat. Lan! Git bir su git. Hı. Ya bir git ya. Ha, şuradan redstone'ları alayım. Ay. Şurada lav var ve obsidyen var. Şunları kapayım. Şu suyu da kapatayım. Lan büyüme su. Ya. Şöyle aydınlatayım bir ya. Her yer kapkaranlık, en sevmediğim şey. Ay yiyordum. Hı, obsidyenleri kıracağım.
Neyse. Ne gerek var ki zaten. Ya hep mağaralar böyle. Büyük. Ben de şaşırırım işte nereden gideceğimi geleceğimi. Oo, beşli. Video biraz kısa olacak ve örümcek. Lava sürüklüyor. Çık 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 çık. Yol yap, yol yap, yol yap. Ay. İtemler gitmez. Gitse. Bir de var ya üf. Gereksiz yere konuşuyorum ya. Neyse yiyeyim şundan. Yaratık falan çıkar diye korkuyorum. Oo. Hiç yok mu? Elmas. Ya bir tanecik de olmalı ya. Nasıl olamaz anlamıyorum. Lavların köşelerini hep kazacağım. Kazacağım yani. Niye? Lavda da yüzebilirim. Şuraları arayacağım. Redstone. Redstone'u kırarken böyle mavi renk çıkıyor elmas gibi. Uhu! 31 64'lük. İnanamıyorum. Bu maden çok büyük. Orada da demirler var da demir önemli değil dedim. Elmas sandım lapise. Yuh. Bu da mı çıkar yani? Hadi üstünden bir elmas, hadi hadi. Ay yok ki ya.
Buralara gitmiş miyim? Aşağıda bir yer var. Böyle yerlerde olabilir mi? Hadi bir elmas. Ya elmas sanıyorum şunları ya. Redstone'ları kırarken. De elmas buldum diye diyecekmişim. Redstone'lar çok sıkıyor. Aa, blok. Hadi. Burada kaldım. Şöyle büyük yapayım. Tamam. Arkadaşlar kendim normalde video izlerdim de hep video çekmek zorundayım. Kaç gündür video çekemiyordum. Çünkü hep EBA TV'leri izlemek zorunda kalıyordum. Kaçırıyordum ama tabletimin sıra şarjları yoktu. Hep ödevlerimi yapmalıydım. Öğretmen hep her gün ödev yapıyor. Ben de saat kaçta yapayım, yani saat kaçta video ayarlayayım diyorum ama ayarlayamam. Ben boş olduğum zamanlar çekiyorum videoyu arkadaşlar. YouTuber olmak çok zor. Lütfen beni desteklemek için videomu beğenin. Ya bir beğeni, birazcık abone istiyorum arkadaşlar. Lütfen abone olun ya. Lütfen. Saat olmuş 10 ya. Daha ben bu saatlerde uyanıyorum ve çekiyorum. Kesin videolarımı izlemiyorsunuz. Neyse arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Bir saniye sunmak için şöyle durayım. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Bye bye.